Evet, bugün de Emre Nalbantoğlu Hadi Sev Beni. Ben bugün ilk defa duydum. Dostlar. Hoşuma gitti swingli. Telif de yemiyoruz. Üstten çalabileceğiz. Ha şunu da belirteyim dostlar. Bazen ben de hatalar yapıyorum. Daha doğrusu hata yapıyorum da şey biliyorum hata yaptığımı duram, duramıyorum. Vaktim olmuyor. Çok bazen uzun oluyor. O yüzden küçük hatalar oluyor. Şey diyor hocam burası yanlış çalmışsınız falan. Ben bir farkındayım. Ha, bu video için demiyorum. Daha, daha şu an başlamadık bile. Genel olarak bazen yapıyorum. Durmuyorum. Sahnedeki gibi yapıyorum ben. Hani çünkü çok emek harcıyorsun. Sil baştan bir daha almaktansa diyorum. İki kişinin şey paparasını yiyelim diyoruz. Onlar da hakkı tabii ki. İşi yapıyorsan düzgün yapacaksın ama işte yoruluyor, beyin yoruluyor. Bazen hakikaten kaçıyor ya. Böyle şey doğrusunu çalıyorsunuz. Kaçıyor oradan. Özür diliyorum şimdi. Hadi başlayalım. Şimdi hadi sev beni. Şimdi önce basit halini gösteriyorum. Bir daha. Şimdi bu dostlar. Şimdi üstteki boş telleri kullanalım. Evet bu. Burada ne yapıyorsun? Yukarıda da mi, mi basıyor yani. Tamam. Tapları görüyorsunuz. Şimdi üstüne eşlik edebiliyoruz ve çalalım. Zaten orada boş geçen yerler var dostlar. Ben orada akora basacağım. Tamam mı dostlar? Lamin hani hiç şey basmamış akor ama aldığı akor belli. Çünkü onu çalmak için grup lazım. Do, La,
Param yok hem de tipsizim, sarhoşum hem de işsizim.
mi,
Yalan yok, seni çok sevdim, hadi sev beni, hadi sev beni. Pislik yapmam, spor yapmam, rütbem yok hem de miskinim.
iki, la, mi
Yalan yok, seni çok sevdim, hadi sev beni, hadi sev beni.
ve
Çok konuşmam öyle, boş konuşmam öyle, hem gülerim hem de keskinim.
hep
Yalan yok, seni çok sevdim, hadi sev beni, hadi sev beni. Pis kokardım bazen, mis kokardım bazen, usta tardım bazen işçiyim.
takıyoruz.
Yalan yok, seni çok sevdim, hadi sev beni, hadi sev beni.
Evet dostlar, şarkımız bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.